Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, daha öncesinde Celaleyn tefsirinden bazı surelerden okumalar yaptık. En son Bakara suresinde e, okumalar yapmıştık. İnşallah devam etmeye gayret göstereceğiz. yirmi altıncı ayet-i kerimedeyiz. وَنَزَلَ nazil oldu ayet-i kerime. Radden li kavlil Yahudi. Yahudilerin sözlerine red olarak nazil oldu. Lemma daraballahu el mesele bizzübabi. Cenab-ı Hak sivrisineği örnek olarak verdiğinde Yahudilerin sözlerine bir karşılık reddiye mahiyetine red olarak nazil oldu. Şu ayet-i kerimede ve in yeslubhumuz zubabu şey'en. Şayet sivrisinek onlardan, yani o putlardan bir şey alsa ayet-i kerimesine, yani hiçbir karşılık veremezler. E, Hac suresinde vel ankebut fi kavlihi teala kemeselil ankebut. Evet, müşrikler ne dedi Yahudiler? Ma aradallahu bi zikri hâzihil eşyâil hasiseti. Allah Celle Celaluhu bu hasis, iğrenç şeylerle neyi kastetti acaba? Bu şekilde e, karşılık verdiler. Fenzelallah, Cenab-ı Hak ayet-i kerime indirdi. İnnallâhe lâ yestahyi en yadribe. Muhakkak ki Allah örnek vermekten haya etmez. En yec'ale kılmak. Yadribe yec'ale manasına. Meselen örnek. Mef'ulu evvelin, bu birinci mef'uldür. Ma nekretun mevsufetun bima ba'deha. Ma kendisinden sonrası için nekreyi mevsufedir. Mef'ulun thânin ikinci mef'uldür. Ey eyye meselin kâne, hangi misal olursa olsun. Evet. Umum bildiriyor. Yani hangi misal olursa olsun nekre olduğu için umum manasında. Ev zaidetun li te'kilil hisseti, iğrençliği tekit etmek için bir zait, ma burada zait yani sıla. Fema ba'dehel mef'u, evet. Kendisinden sonrası için el mef'ulu thani ikinci mef'uldür. Ba'udaten mufradul ba'udi. Ba'ud kelimesinin müfredidir. Ve huve sigarul bakki, bu da tahta kurusunun küçüğüdür. Fema fevkaha. Evet. Yani Cenab-ı Hak bir sivrisineği ve onun üstünde bulunanı da misal olarak vermekten çekinmez. Ey Ekberu minha, ondan daha büyük. Ey la yetruku beyanehu, Cenab-ı Hak beyanını terk etmez. Niçin? Lima fihi minel hikemi. Evet, kendisinde hikmetler bulunan beyanını terk etmez. Feemmellezine amenu, iman edenlere gelince feye'lemune bilirler. Emmadan sonra fa gelir. Ennehu yani el meselu hu mesele gidiyor. Örnek, misal. El hakku ennenin haberi. Onun hak olduğunu iman edenler bilir. Es-sabitü sabit olan. El vaki'u mevki'ahu yerli yerinde sabit olan, hak olan olduğunu müminler bilir. Min rabbihim Rablerinden. Ve emmellezine keferu kafirlere gelince feyekulune mâzâ eradallahu bihâzâ mesele. Kafir olanlar ise Allah bununla misal olarak neyi kastetti derler. Temyizun temyizdir. Ey bihâzel meseli. Bu misal ile. Ve ma istifhamu inkarin. Ma burada ma inkar manası bildiren bir istifham edatıdır. Mübtedeun mübtedadır. Ve zâ ise bi ma'nellezî ellezî manasında, yani ismi usul bi sılatihi haberu, sılasıyla beraber mübtedanın haberidir. Ey ey faidetin fihi, yani bunda ne, ne gibi bir fayda var? Mâzâ aradallahu bihâzâ mesele. Oradaki ma ile bununla ne, ne bir fayda var ki misal veriliyor. Kâle Teâlâ fî cevâbihim. Cenab-ı Hak onların onlara bir cevap sadedinde şöyle buyurdu. Yudillu bihi bihâzel meseli. Cenab-ı Hak bu misal ile saptırır. Kethiran anil hakki. Hak'tan birçok kimseyi saptırır. Likufrihim bihi. Bu mis- misali kabul etmediklerinden dolayı, hakkı kabul etmediklerinden ve yehdi bihi kethiran minel mu'minine litasdikihim bihi. Müminlerden birçoğunu da hidayete erdirir. Çünkü onlar bunu tasdik ettiğinden dolayı. وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ الْخَارِجِينَ عَنْ طَاعَتِهِ. Allah'a itaatten çıkan kimseler. Evet. Ellezîne bu nedir? Na'tun sıfattır. Yenkudûne ahdallah. Allah'ın ahdini bozanlar. Ma ahadehu ileyhim fil kutubi minel imani bi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Cenab-ı Hakk'ın onlara Kitaplarında Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman etmesiyle alakalı ahdetmiş oldukları şeye ne yaparlar? İnkar ederler. Min ba'di mithaqihi ev tevkidihi aleyhim. Evet. Yani apaçık sağlam bir şekilde sağlam bir şekilde e, iyice pekiştirilmesinden sonra bozarlar. Min ba'di mithaqihi tevkidihi aleyhim. Onlara iyice pekiştirildikten sonra bozarlar. Ve yakta'une keserler ma emarallahu bi. Cenab-ı Hakk'ın emretmiş olduğu şeyi keserler. En yusale bitiştirilmesini emretmiş olduğu, yapılmasını emretmiş olduğu şeyi keserler, yapmazlar. Minel imani bin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman etmek gibi ve rahimi, sıla-i rahim gibi ve gayri zalike ve bunun dışında bir takım şeyler. Bazı nüshalarda bu rejim olarak da gelmiş. Ve en, buradaki en arkadaşlar bedelun min damirin bihi. Bihi de bulunan zamirden bedeldir. Evet, buradaki bihi de bulunan zamirden bedel olarak en gelmiş. Ve yufsidûne fil ard bil maasi. Masiyet etmek suretiyle yeryüzüne fesat çıkartırlar. Ve ta'viqi anil iman. İnsanları hak yoldan alıkoyarlar. Ulaike el mevsufune bima zükira. Zikrolunan vasıflara sahip olan kimseler humul hasirune, hüsrana uğrayan kimselerin ta kendileridir. Limasirihim ilen naril müebbedeti aleyhim. Evet. Kendileri için ebedi olarak belirlenmiş olan ateşe gittiklerinden dolayı. Keyfe tekfurune ya ehle Mekke'te. Ey ehli Mekke, nasıl inkar edersiniz? Billahi Allah'ı ve kad kuntum hal cümlesi emvaten nutfen fil aslabi. Sulplerde nutfeler olduğunuz, ölüler olduğunuz halde Allah'ı nasıl inkar edersiniz? Fe ahyâkum ardından sizi diriltti. Fil erhami rahimlerde. Ve dünya dünyada bin nefhir ruhi fikum size ruh üflemek suretiyle. Vel istifhamu keyfe litta'accubi taaccüp ifade eder. Min küfrihim küfürlerinden dolayı taaccüp ifade eder. Ma'a kıyamil burhani ev evet, apaçık burhan delil olmasına rağmen onların inkarlarını teaccüp ifade eder.
Evet. Allah onları apaçık bir şekilde yaratmış. Bu ayan beyan ortadayken buna rağmen küfür ettiklerinden dolayı bir teaccüp manası ifade etmekte. Evlit tevbihi veya kınamak, kınamak içindir. Thumma yumitukum inde intihai acalikum. Ecelleriniz tamamlandığında sizi öldürecek. Thumma yuhyikum, sonra sizi diriltecek. Bil ba'thi, diriltmek suretiyle. Thumma ileyhi turcaun turaddun ba'del ba'thi. Dirildikten sonra döndürüleceksiniz. Feyucazikum bi'amalikum. Amellerinizin karşılığında Cenab-ı Hak sizi ödüllendirecek. Ve kâle delilen alel ba'thi lemma enkeruhu. Ne zaman ki o tekrar dirilmeyi inkar ettiğinde ba'sa, tekrar dirilmeye delalet eden şeyi söyledi. O da nedir? Huvellezî halaka lekum mâ fil ard. O Allah ki yeryüzünde ne varsa sizler için yarattı. Ey el ardi ve ma fiha. Yani yeryüzünde ve yerin içinde bulunan her şeyi. Cemi'an. Hepsini. Evet, tekit. Liten tefi'u bihi ve ta'tebiru. Bunlarla faydalanasınız ve bundan ibret alasınız diye. Sümme steva ba'de halqil ardi. Ey yeryüzünü yarattıktan sonra isteva ne demek? Kasade, yöneldi. İle semai, semaya. Fesevvâhunne e'd-damiru yerci'u ile semai. Buradaki hunne zamiri semaya racidir. Evet, yani li'enneha fi ma'nel cümletil ayileti ileyhi. Çünkü sema sonrasında dönüşeceği cemi anlamına gelmektedir. Ey sayyaraha fesevvahunne sayyaraha. Evet, onu yarattı, onu kıldı. Kema fi ayetin uhra fekadahunne seb'a semavatin ve huve bi kulli şeyin alim. Evet. Ve huve bi kulli şeyin alim. Mucmelen ve mufassalen. Mücmel, özlü olsun, tafsilatlı olsun, Cenab-ı Hak her şeyi bilendir. Efela ta'tebirun, öyleyse ibret almaz mısınız? Ennel kadir ala halqi zalike ibtiden, ibtida, başlangıçta buna, bunu yaratmaya kadir olan kimse ve huve a'zamu minkum, evet, bu ise sizden daha büyüktür. Yani sema, yeryüzü, bu tür şeyler sizden daha büyüktür.
Ala kadirun ala i'adetikum. Bunu başlı başına yaratan, bunu sıfırdan iptidaen yaratan ki bu da sizden çok daha büyüktür. Bunun tekrardan sizi kendi huzuruna diriltmesi elbette ki daha kolay. Allah katında kolaylık tabii ki söz konusu olamaz. Burada bizim anlayacağımız bir üslup söz konusudur. Evet, burada kalmış olalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.